Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber CSGO Overwatch'in 5. bölümdeyiz. Bu arada Gold 4 oldum. Yani daha doğrusu Usta Altın Nova, Nova Altın Usta. Öyle bir şey. Neyse, Overwatch'in 5. bölümündeyiz. Bu arada arkadaşlar postadaki serime göz atmayı unutmayın. Ön yargıyla davranmayın. Postadaki videolarımı izleyin. Gayet güzel. Yaklaşık bir 3 video çektim. Birini yayınladım. İkisini de yakında yayınlayacağım. Postadaki cidden çok güzel bir oyun. Ben de ön yargılıydım. Oynayınca fark ettim. Siz de lütfen ön yargılı davranmayıp izlerseniz güzel olur. Bu arada CS videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım şüphelimiz gidiyor oraya. Evet, Smoke'unu gördü. Tamam, vurdu. Onu da gördü. Onu da vurdu. 9 canı var. Smoke'un geldiğini gördü. Gayet normal. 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 İzliyoruz bakın. Info aldı galiba. Evet, onu da vurdu. Hiç deme içemeden. Acayip. Bunu da vurdu. Normal spreyleri taradı. 4 kişi vurdu şu ana kadar. Bakalım, her şey şu an güzel gidiyor. Acaba ace mi atacak? Takım arkadaşı bomba attı. Oha, neredeyse ölecekti yani. Takım arkadaşı öldürecekti. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada bir olay var. Orada bir olay var. Orada bir olay var. Çok hızlı döndürdü. Refleks eğer helal olsun. Ama bana sorarsanız çok hızlı döndürdü. Ve resmen yani büyük ihtimal adam T-Base'de seviliyordur diye T-Base'e doğru gidiyordu. Birden döndürdü, vurdu. Ve 9 canı falan vardı yani, ölmedi. Helal olsun. Bu arada ace attı. Karşı takım Eko'ya düştü. Hepsi tekti. Bunların hepsinde AK MK var. Para değerlerine bakalım. Karşı takım 2K 4K arası Eko yaparken bunlar 3K 4K. Yani takımı taşıyor, bir şey yaptığı bir şey yok yani. Yani yaptığı bir şey yok. Pool yani havuz dediğimiz bölgeye şey yaptı. Rastgele tarıyor orayı. Yani güvenemiyorum tabi, bok da çıkabilir. Bu arada dediğim gibi postadaki videolarıma bakmanızı öneririm. Güzel bir seri olacak. Kesinlikle çok eğlenceli.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar bu videoya like atarsanız sevinirim. Çünkü CSGO Overwatch Türkiye'de çok az insanın yaptığı bir olay ve sizler sayesinde CSGO Overwatch videoları çekiyorum ve Allah'a şükür izleniyor yani. Burada bu adamın hiçbir şeyinde skin yok galiba. Ya da skinler gözükmüyor muydu Overwatch'te? Galiba skinler gözükmüyordu Overwatch'te. Aa, bıçak attı lan. İlginçtir ki ha, skinler gözüküyor canım. Bu adamın skini yok. İlginçtir ki bu adam çok hızlı koşa koşa gidiyor her yere. Acele ediyor koşa koşa ratatatata diye. Eğer öyle koşa koşa gidiyorsanız iki olasılığınız vardır. Ya çok noobsunuzdur, altın ya da gümüş seviyesinde oynuyorsunuzdur ya da adamın orada olmadığını biliyorsunuzdur ki rahat rahat koşarsınız shift'e basmadan. Büyük ihtimal adamda wallhack olabilir ki adamların orada olmadığını biliyor. Bu arada hiçbir silahında skin olmaması da acayip. Gerçi bilmiyorum, şu an kafam karıştı. Neyse o skin olayını atlayın. AWP'si var çok, bakalım ne yapacak. Genelde hackerların AWP ve Deagle aldığını biliriz. Trigger olanları. Ama bu adamda trigger yok gibi yani P90'la gayet normal sıkıyordu. Sadece ufak bir aim lock'u olabilir çünkü oradaki refleks, yani refleks miydi artık hile miydi bilmiyorum ama 2-3 round öncesindeki vuruş bayağı... Ha, tam ses geldi, oraya bak, aynen sık. Tamam, normal bir hareket. No scope attı. Sanki bak yine aim'i santim kaydı gibi. Bak yine kaydı gibi bakın. Hani ateş ederken birden CTRL'e basıp kalkarsınız ya, sanki onun gibi yapıyor adam öyle tak tak yapıyor. Aim'ini yukarı aşağı kaydırıyor. O Doğukan güzel yere saklanmış. Tamam, yerini sordu arkadaşına. Scope'unu açtı, kuruyor. İki kere AWP ile bir kere de P90'la aim'i kaydı gibi oldu ama çok milim yani, hani hile diyemeyeceğimiz şekilde kaydı. Bu arada öyle hayvan gibi koşup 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 gidip birine bıçak atması biraz ilginç. Wallhack olma olasılığı var ama karşı takımda galiba silver ya da gold düzeyinde yani kötü oyuncular ki hiçbiri house'a bakmıyordu yani. Adam house'tan koşa koşa gitti. Tak tuk diye bıçak attı, taradı, öldürdü, bombasını kurdu. Her şeyi yaptı yani. 3 ve 3 shift'e basıyor bu sefer, öyle hayvan gibi koşmuyor. Hayret.
Evet. Acayip vuruşlardan biri daha. Yani acayip derken refleks gerektiren vuruşlardan biri daha. Hadi bunu da sen öldür de. B'ye dönüyorlar bombayı kurmak için. Güzel taktik. Ama dönmüyorlar işte. O da acayip. Adam A'da bunları alıyor. Adam da anladı. Küçük haritadan bakış izleyebilirsiniz. Adam da anladı. B'ye dönüyor yavaş yavaş. Bu bunun geçmesi gerektiği... Ha, yok, rastgele sıkıyormuş. Ben sıkarak herhalde geçmesi gerektiği yere gösterdi diyecektim. Adam CT base'de geliyor yavaş yavaş. Şüphelimiz Tek 9'ıyla ya da Tek 9 artık. Sesi duydu yani, ben de duydum şu an sesi. O duydum bilmiyorum gerçi de. Tamam, bir şey yapmaz zaten. Vallahi yaptığım en ilginç overwatch'lerden biri. Hiçbir şekilde hile diyemiyorum bu adamı şu an. Yani bazı yerlerde wallhack gibi ya da aim'i hafif kaymış gibi ama hiçbir şekilde wallhack diyemiyorum yani, ya da aimbot diyemiyorum. Bu adama hile diyemiyorum yani. Bomba geldi. Bomba geldiğini gördüm. Mesela çıktı smoke arkası, vurdu hemen geri kaçtı. Neye göre vurdun sen? Rastgele mi sıktın acaba? Bakın ya. Mesela wallhack olsa bu kadar risk atar mıydı kendine? Ölebilirdi çünkü. Güzel bir flash. Ses duyuldu. Ateş etme sesi de var. Şimdi sola dönüp hemen tak smoke arkası bunu vurursa. Tamam, oradan yani bunda bir şey yok vursaydı eğer. Yani zaten alamadılar. <clears throat> Adam herkes de para olmadığı için drop yapıyor. Bir tane daha drop yaptı hatta ama adam almadı. Deagle'la gidiyor Torus. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçek isimleri değil. Daha önce söylemiştim. Bunu gerçek ismi olanlar zannetmiş. Yani The Suspect'i başka bir adam tanıyorum ben çok pro falan diyenler var. Hani arkadaşlar bu her videodaki The Suspect farklı insan. İsimleri belli olmasın diye The Suspect deniliyor. Şüphelimiz Suspect, yani şüpheli demek. Diğer adamlara da bot isimleri gibi isimler, saçma isimler veriyor. Albatros, Robin.
Güzel bir tarama şekliyle kafaya çatar. Yani olabilir. Çünkü AK'nin mekaniklerinde öyle bir şey olma ihtimali var ama ben yapabilir miydim? Yapamazdım öyle tarayarak. Çünkü yani korkardım yani, hani öyle tarasam olur mu olmaz mı diye bilemezdim. O yüzden taramazdım. Denemekte fayda var öyle. Mesela bakın, adamı arıyorlar. Büyük ihtimal T-Base'de seviliyordur diye buralara bakınıyor. Wallhack olsa gider vurur muydu? Ben de olsa gider vururdum yani. Ben de wallhack olsa gider vurdum adamı. Ama çaktırmamak için de buraya gelmiş olabilir. Şimdi adamlardan biri öldü. Info aldı arkadaş nerede olduğuna dair. Şimdi gidecek ve onu büyük ihtimal öldürecek yani. Gerçi süre bitti de. Yani gitti bıçakladı yani. Hani yerine tam şak diye. Adam mesela burada ölmüş. Der ki evde ölmüş mesela. Der ki adam diğer evde, second mid'de, yani ikinci mid deniliyor orası. İnşallah yanlış kullanmıyorumdur yer isimlerini. Bu evde der yani. Second mid'deki evde der yani. Ama tam tam yerini bilemezsin yani. Adamın evde olduğunu bilirsin ama tam tam nereden çıkacağını bilemezsin. Adam kapıdan çıktı bıçağıyla tak diye batırdı geçti. Ve değer miydi? Takım arkadaşını kurtarabilirdi onu tarayarak öldürse mesela. Neyse, bunları merak etmek yani bize düşmez. Bu arada büyük ihtimal kazanacaklar 15-10 çünkü. Yani acayip bir maç, adama hile diyemiyorum. Çünkü abartı hile değil ya da hile ise bile. Gayet normalde oynadı. Tabii ki de arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi ama ben buna benim düşüncem yetersiz değil, yetersiz değil, yetersiz değil, yetersiz değil. Fakat siz yorumlara yazın. Eğer hileyse ben bunu kararı ertele basacağım her zaman yaptığımız gibi. Yorumlara yazın adamda hile mi var yok mu, varsa ne hilesi var falan. Ona göre ben de daha sonra ertelediğimiz kararı tekrar işte ayarlayıp şey yapabiliyoruz. Zaten bilenler vardır. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda facecam yoktu. Özür dilerim. Gerek olmadığını düşündüm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.